Hepinize merhaba dostlarım. Nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirin dostlarım. Bugün yepyeni bir içeriğe karşınızdayım. Bugün B ile beraber haritalar oynayacağız. Aslında çok abartacak bir video değil. Alacağım B'yi, gireceğim maplere, haritalar oynayacağım. B zaten üç yüz kupa, onu beş yüz kupa yaparız. Hem de eğleniriz, sohbet muhabbet içinde video olur. Ama dostlarım bakın, videoyu hiç atlamadan izleyin. Videonun ortalarında veya sonlarında size bir sürprizim var. Dün başıma bir olay geldi. Çok şaşırdım yani, hala onun şokundayım. Keşke gerçek olsaydı. Ama söylemeyeceğim zaten, hani video başından da veya thumbnail'den de anlamışsınızdır. Videonun ortalarında göstereceğim. Hiç atlamadan kaçırmadan izleyin. Çok güzel video olacak. O zaman ne diyoruz dostlarım, hiç beklemeden hemen videoya geçelim. Şimdi gençler sıcak bölgeye girdim. Hemen ilk oyunumuza başlıyoruz. Alttan adam buldu. Ya ben aslında bir güzel bir karakter de ilk başta yavaş vuruyor. Yavaş derken yani az vuruyor, sonra çok vuruyor. Aslında ikinde de çok vursa gayet güzel. Yani üç bin yüz yirmi canı var anasını satayım. Lan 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 lan. Oğlum vuramadım lan, ne oldu? Dur bekle, birden bug'a girdim. Bizim çocukların hepsi burada. Aha. Nerede? Tamam. Bak nereden başlıyor? Gene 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 emülatör kafayı yedi anasını satayım. Lan o o Edgar var ya, hepimizi dağıttı anasını satayım. Edgar buraya atlayacak. Edgar buraya atlayacak. Heh, hele şükür be. Hele şükür anladım. Adamlar seksen iki. Lan bitirdiler. Bak buradan gelecek. Tamam, çok güzel. Çok o adamlar kazandı ya. Bak emülatör gene kafa yedi bak. Şimdi neye gireyim abi? Şöyle bakın gençler, şimdi ne demek istediğimi anlayacaksınız. Bak ma- mouse burada. Tıklıyorum sola. Heh. Şimdi oldu. Daha demin buradan tıklıyordum ya mesela. Mouse tıkladım, buradan tıklıyorum, şurada gösteriyordu. Dik vuruyorum, sağ tarafa açıyı alıyordu. Bak gene aynısı bak. Bak. Bak gene aynısını yaptı. Tamam, indirdim. Şöyle. Ana! Nasıl lan? O ne alaka? Köşedeyken vurdu beni. Çakala bak. Neyse, o robot onlar mı gönderdi? Ben şimdi o robotu yavaşlatırım ama. Şimdi şöyle bir şey var ki. Şu robotu yavaşlat. Güzel. Lan oğlum Jack. Adamlar fena darladı ya. Harbiden fena darladı yani. Ben şöyle. Lan anasını satayım. Çakala bak ya.
Tamam, güzel güzel indirdim. Onlar altı, biz ikiyiz.
Be more annoying.
Anasını satayım. Heh. Tamam, al onu. Al onu. Çok güzel. Lan oğlum tut beni bir sal, beni bir. Lan deliriyorum, kafayı yiyorum. Adamlarla adam akıllı oturup şöyle bir şey yapamıyoruz ki. Tut. Arkadaş tut lan, indirin şunu, indirin indirin. yüzde yedi kaldı. Vallahi ah bitirdi adam. Elmas kapmacaya gireceğim abi. üç yüz yedi kupa düşük kupa ondan. Nasıl böyle rakipler geliyor anlayamıyorum. Zaten ben de kötü oynadığımı düşünmüyorum. Adam elimden gelen her şeyi yapıyorum. Bizim adamlar mı düşük kupa geliyor anlamıyorum ki ya. Bak şimdi yine izleyin abi oyunu şimdi bak. Nerede adamlar şimdi? Bak buradan gelecek. Buraya çaktım bir tane. Tamam mı?
Mind your own beeswax.
Tamam sen de al. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Tamam ye tuttu. Sen tut şunu abi. Çok güzel. Tamam o da o da yedi. Bak.
I'm the bee's knees. Buzz off.
Lan oğlum nasıl öl? Bak ölmüyor işte, ölmüyor. Kafayı yedirtir ya, ölmüyor.
Be
Yaklaşsam bir de bak tıklıyorum. Nereden geliyor bak. Anasını satayım bak. Buradayken bir şey yok. Tamam güzel güzel, al hepsini. Tamam yedim o bilmiyorum.
buzz off.
Şöyle şunu da al. Tik. Tut, tutmadı. Yer mi oğlum ağlıyor çocuğu? Altı tanesi bende. Tut bakayım, güzel. Tamam.
Be you.
Tamam güzel. Helal. Emz geliyor.
Be free.
Güzel. Hah iyi güzel tamam. Al onu abi. Tamam güzel güzel. Oo hepsi gitti lan. Emz Emz tut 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 tut. Oha gitti. Hepsini aldılar. Hepsini aldılar. Bizim Emz onu indirdi. Tamam güzel. Lan lan lan. Oha. Abi gel kaçmalarına izin verin. Bak o kadar güzel şey sergiledin. Bizimkiler bak Emz'e bak bak. Abi salak geliyor salak. Bu kadar da olmaz ya. Aa Emz aldı gitti, arkada saklanıyor.
See what's buzzing.
Saldım bıraktım ha. Bak oynamıyorum. Bıraktım. Harbiden anasını satayım.
See what's buzzing.
Lan! Oha! dokuz yüz doksan. Vallahi gitmedi lan lan. Gençler taşı görüyorsunuz mu? Oo! Bu ne alaka? Dur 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 dur. Geç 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 geç. Oyunu kapatıp bir daha. Gençler şu an oyunu kapattım, bir daha açtım. Bak yeni açtım, şeyde görüyorsunuz iş elli beş taş.
So many specimens to discover.
Oha ya. <laughs> Lan oğlum bir an çok sevinmiştim ya. Herhalde bug'a mı girdi, buga mı girdi gördünüz değil mi? Ben heyecandan tam dokuz yüz doksan dokuz muydu, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz muydu tam göremedim. Yuh dedim bitti ya, her şey bitti dedim. Herhalde bug'a maga girdi, bu taşlar geldi dedim, kazandık ya, bitti buraya kadar dedim de. Neyse gençler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir elmas kapmacaya daha girdim. Ben harbiden çok sevinmiştim ya. Supercell'in böyle bug'ları var herhalde. Anlamadım. Bak gene dondu. Anasını satayım. Emülatörde var bir sıkıntı ya. Tamam. Çok güzel. Shelly. Lan lan. Çok güzel. Kal. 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 <laughs> Tut abi.
The hive.
Oha, ikimizi de indirdi. Yuh. Max, Max. Helal lan Max.
Be cool. Buzz off. Hope you like bees.
Güzel. E Max orada mı indireceğim? Max, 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 çık, Max, çık, çık.
Buzz off.
Lan oğlum, heh. Ha ben Shelly'yi indirmişim. Dedim anasını satayım niye ölmedi?
Let's go explore.
Benim bu özel çok seviyorum. Bir ulti gönderdiği gibi direkt indiriyoruz zaten de adamlar mesela bak. Tamam.
Believe in yourself. The hive.
Lan oha. Shelly suratıma ultiyi tak diye çaktı anasını satayım.
Be
Ama dur, pes etmek yoktur. Neredesin Shelly? Gel buraya. Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Hope you like bees.
on on on.
Can you be more annoying for me?
Lan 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 lan. Vur vur vur. Aa, geri aldılar, geri aldılar, geri aldılar. Şu anda geri başlıyor. Son on beşten geri sayıyoruz. Bas Max, bas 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 bas. İndiririz abi, indiririz. İndir indir indir. Oha ya, bu kadar da olmaz. Yemin ederim bu kadar da olmaz. üç el ölürüm, üçüne de kaybettik ya. Lan oğlum yanlışlıkla girdim. Tek hesaplaşmaya girecektim. Bir daha elmas kapmacaya girdim. Neyse gençler, bu da son maç olsun, inşallah kazanırız.
Let's see what's
Ben hemen şöyle sol taraftan rushlamaya başlayacağım. Ya arkadaş ben anlamıyorum bak. Şimdi adam bak, aa, Nita geldi bak. Nita dedin lan lan bak. Aslında bu da benim yanlışım. Aynen, ben yanlışımı direkt şimdi oraya odaklanıp. Tamam, çok güzel. Şöyle tut sen. Güzel. Tamam. Lan oğlum önden geliyor, arkadan geliyor, hangisinden kaçacağımı şaşırdım. Neyse dur şimdi. Bak. Neredesiniz? Şu an ortada birkaç kişi var. Tamam. Penny var. Tamam, güzel.
Kaçtı. Ama o değmedi. Dur. Tamam. Lan oğlum.
Call me honey.
Bak anasını satayım, görüyorsunuz değil mi? Tamam tuttu. Neredesiniz? Gel abi gel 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 gel.
The hive
Tut lan oğlum, vursanız ha. Vur vur, o kadar yavaşlattım lan hepsini. Abi gene hepsini indirdiler ya. Lan nasıl öldürüyor nasıl? Abi bugün bir bahtsızlık var üstümde. Yemin ederim bu kadar da olmaz ya. Yemin ederim var bak. Ah. Bizimkiler nerede? Gitti. Shelly ya. Bütün maçları kaybetti. Gençler bugün de videomuzun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bilmiyorum daha önce böyle bir olay hiç başınıza geldi mi? Ben bir açtım anlatayım. Bir dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz, bir dokuz yüz doksan dokuz taş. Dedim herhalde her video Supercell'e sallıyoruz ya. Yok işte yanlış yapıyor, yok kutudan karakter çıkmıyor, yok elmas, yok yok öyle yok böyle derken dedim herhalde bedava elmas yolda anlatayım. Ben size ilk başta doğruyu konuşayım sevinmiştim. Hani dokuz yüz doksan dokuz taş az değil. Ama işte yapacak bir şey yok. O arada araya bir bug girdi, bir şey oldu. Oyundan çıktım girdim düzeldi. O zaman ne diyoruz? Bu adam cidden çalışıyor ya, emek veriyor, videolar çekiyor, enerji sarf ediyor. Emeğinin karşılığını alsın diyorsanız aşağıdan bir tane like atmayı, kanalıma abone olmayı, bir nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda ben buradayım. Size gelmeyi unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.